Merhaba sevgili arkadaşlar, ben E N S Yayınları Kimya Yazarı Mustafa Bayrak. Bu videomuzda on birinci sınıfın onuncu haftasını ele alacağız. Kimya destek defterindeki konu anlatımı ile birlikte. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzdaki içerikte gazlarda kinetik teori yer alacak. Önemli yerlerden biridir. Yine ara ara sorularının Y K S'de geldiği yerlerden biridir. Gazlarda kinetik teoriyi önce bir inceleyelim. Nedir, ne anlatır bize arkadaşlar? İdeal gazlara ait bir teoridir bu da. İlerleyen videolarımızda ideal gaz ve gerçek gaz farkını göreceksiniz. İdeal gazlar da arkadaşlar birbiriyle etkileşimin yok sayıldığı, gaz taneciklerinin kendi büyüklüklerinin ihmal edildiği gazlara ideal gaz diyoruz. Bu kinetik teoride, kinetik biliyorsunuz hareketle ilgili demektir. Gazların hareketini bize açıklar. Ne vardır? Dört temel varsayımı vardır arkadaşlar. Bir, moleküller arasında büyük boşluklar bulunur. Gaz moleküllerinin gerçek hacmi moleküller arasındaki bu boşluğun yanında ihmal edilecek kadar küçüktür. Örneğin arkadaşlar bir futbol sahasında bir toplu iğne dursa onun hacminin toplam hacme oranı çok daha önemli sayılmaz. İşte gazların kendi büyüklükleri de kapladığı yer alanının yanında ihmal edilecek kadar küçük. Bu birinci varsayımımız. Gaz molekülleri arasında itme ve çekme kuvvetlerinin olmadığı kabul edilir. İşte bunlar arkadaşlar, bu iki bilgi ideal gaz kavramını bize açıklıyor. Tanecikler arasındaki etkileşimlerin yok sayıldığı, kendi hacimlerinin top, kapladığı hacim karşısında ihmal edildiği gazlara ideal gaz diyoruz. Yani bir varsayımdan bahsediyoruz arkadaşlar. Farklı gaz moleküllerinin aynı sıcaklıkta ortalama kinetik enerjileri birbirine eşittir. Bu bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Gazların kinetik enerjisi sadece sıcaklığa bağlı. Gazın cinsinin hiçbir önemi yok. Gazın hızının hiçbir önemi yok. Sıcaklıkları aynı mı? Kinetik enerjileri aynıdır arkadaşlar. Bir gazın sıcaklığını mı artırdınız? Kinetik enerjisi artar. Sıcaklığı sabit mi? Kinetik enerjisi sabittir. Sadece sıcaklığa bakacağız kinetik enerjide. Bunun formülünü de zaten sizlere göstereceğim arkadaşlar. Gaz molekülleri rastgele her yönde bir doğru boyunca hareket eder. Yani arkadaşlar yamuk yumuk hareketler değil de doğrusal hareketler ama her yöne hareketler. Böyle zigzaglar çizerler birbirine çarparak vesaire. Burada arkadaşlar sık sık esnek çarpışmalar yapacaklar. Bu esnek çarpışmalarda toplam enerji korunacak. İşte bu rastgele harekete de arkadaşlar Brown hareketi adını veriyoruz. Şimdi kinetik teorinin devamında yavaş yavaş formülleri sizlere tanıtacağım. Öncelikle kinetik enerjinin arkadaşlar buradaki formülünü şu şekilde göstereyim size. Kinetik enerji üç R T bölü iki formülüyle gösteriliyor. Bunu verme sebebim hesap için değil. Kinetik enerji sadece sıcaklığa bağlı. Onu görmeniz için arkadaşlar üç, iki ve R ifadeleri sabit biliyorsunuz ki. Buradan şunu görüyorsunuz. Sıcaklık ilk katına çıkarsa kinetik enerji de ilk katına çıkar. Buradan bunu anlıyorsunuz. Sıcaklık arttıkça kinetik enerji artar. Bu formülü bu yüzden verdim. Sıcaklığın arkadaşlar ilk katına çıkması kinetik enerji ilk katına çıkartacak ya. Birimin Kelvin olduğuna dikkat edin ama. Yani az önce konuştuğumuz gibi daha önceki konularda yüz derece iki yüz dereceye çıkarttığın zaman kinetik enerji artar ama iki katına çıkmaz. Birimin Kelvin olması gerekiyor kat konularında. Şimdi kinetik teori varsayımları ideal gaz temelini oluşturuyor arkadaşlar. İdeal gazların hareketlerine dayanarak yapıyor. Sadece ideale yakın gazlarda bunu uyguluyoruz. Gerçek hayatta, gerçek gazlarda bunu uygulamayacağız. Sapmalar olur çünkü.
Şimdi burada ilk olarak arkadaşlar şuna bakalım. Gazların sıcaklıkla hızlarının, kinetik enerjilerinin ilişkisi nasıldır arkadaşlar? Sıcaklık artırıldığı zaman gaz moleküllerinin hızları artar. Bakın üç yüz Kelvin'deki hız dağılımına bakın. Taneciklerin ortalama hızı tepe noktasına denk geliyor. Tepe noktası taneciklerin en çok olduğu yer arkadaşlar. Bu tanecik sayısı dağılımı olduğu için bu grafikte tepe noktasına bakarsanız ortalamayı alırsınız. Şimdi sıcaklık yedi yüz Kelvin'e çıktığı zamanki arkadaşlar tepe noktası, yani ortalama hız artıyor. Hız grafiği bu. Sıcaklık bin Kelvin'e çıktığı zaman da ortalama hız daha da artıyor. Taneciklerin hepsinin hızlarına bir artış oluyor. Ama grafik yayvanlaşıyor. Yani arkadaşlar şöyle bir durumda söz konusu olabilir. Tek tek baktığınız zaman taneciklere tek tek bin Kelvin'deki bir gazın, bir gaz molekülünün hızı iki yüz Kelvin'deki bir gazın hızından e, mesela arkadaşlar az olabilir. Ama toplam ortalama ölçüt baktığınız takdirde bu mümkün değil. Yani buradaki konumuz o yüzden ortalama olacak. Çünkü tanecikler birbirine çarparak hız kaybedebilir vesaire. Dolayısıyla arkadaşlar biz burada ortalama konusunu daha çok konuşacağız. Yoksa dediğim gibi soğuk bir gaz molekülünün hızı sıcak bir gaz molekülünden daha fazla olabilir o anlık için. Buraya dikkat edelim. Burada ortalamalar söz konusu. Sıcaklık arttıkça gazların hızının arttığını burada görüyorsunuz. T üç sıcaklığının T ikiden, onun da T birden büyük olduğunu görüyorsunuz. Burada arkadaşlar sıcaklığın hıza nasıl etki ettiğini göstermek istedik. Şimdi molekül sayısı hız ilişkisinde burada şöyle yapacağız arkadaşlar. Molekül sayıları aynı olacak. Farklı gazlar olacak elimizde. Sıcaklığı aynı olacak. Şimdi aynı sıcaklıkta burada şunu görmenizi istiyorum. O ikinin kütlesi otuz iki mol kütlesi. C iki H dördün kütlesi on iki, on iki, yirmi dört, yirmi sekiz. Helyumun kütlesi dört. Bu grafikte bana şunu gösteriyor arkadaşlar. Helyumun ortalama hızı C iki H dörtten büyük, o da oksijenden büyük. Yani hafif olan gazın hızı daha fazladır diyor bana burası. Şimdi az önce ne öğrenmiştik? Sıcaklık arttıkça gazın hızı artar, kinetik enerjisi arttığı için. Burada ne öğreniyoruz arkadaşlar? Gazların hafif olanı daha hızlı hareket edecek. Onu öğreniyoruz. Şimdi birazdan bunları formülle zaten birleştireceğiz. Helyum en hızlısı, oksijen en yavaşı. Neden? Çünkü oksijen daha ağır kütleli bir gaz. Şimdi gelelim Graham difüzyon yasasına. İşte bu yasa bu iki bilgiyi birleştirerek çıkıyor arkadaşlar. Gaz taneciklerinin birbiri içerisinde yayılmasına difüzyon adını veriyoruz. Önce bu kavramı bilelim. Örneğin ben buradan bir parfüm sıktığım zaman kokusunun odaya yayılmasına, gazların birbiri içerisinde bu yayılmasına difüzyon adını veriyoruz. Kapalı bir kapta bir gaz taneciği var. Küçük bir delik açtık. Oradan dışarıya doğru kendini boşalttı. İşte bu olaya da efüzyon adını veriyoruz. Gazların küçük bir delikten dışarı çıkmasına efüzyon diyoruz. Mesela o gaz efüzlendi arkadaşlar. Efüzlendikten sonra yayılmaya başlayacak ya, daha sonra difüze olmaya başladı. Yani difüzyon olmuş oldu. Bu kavramları bilelim, yeterli.
Şimdi bu difüzyonun hızından bahsedeceğiz arkadaşlar. Kinetik enerji az önce size verdiğim formül üç bölü iki K T formülü. Şimdi biz buradan arkadaşlar kinetik enerjide bir bölü iki M V kare var ya fizikte. İşte o M V karedeki V'yi çekip alacağız. Hızın nasıl bir formüle sahip olduğunu da size göstereceğim. Hatta şimdi göstereyim. Hız kök içinde üç R T bölü mol kütlesi formülüne sahip arkadaşlar. Fizikteki bir bölü iki M V kare kinetik enerji formülüyle bunu birleştirdiğimiz zaman V'yi çektiğiniz zaman oradan bu çıkacak. Bu ne anlama geliyor? Burada biz yine yerine koyup hesap yapmayacağız. Oranlama yapacağız arkadaşlar. üç ve R sabit bir sayı. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Sıcaklıkla hız doğru orantılı, mol kütlesiyle hız ters orantılı. Ama karekök içinde. Ona da dikkat aman. Mesela arkadaşlar kinetik enerjinin formülü üç R T bölü iki idi ya. Sıcaklığı ilk katına çıkarttığımız zaman kinetik enerji de ilk katına çıkıyor. Ama sıcaklığı ilk katına çıkarttığınız zaman hız ilk katına çıkmıyor. Kök iki katına çıkıyor. Buraya dikkat. Bir gazın hızını e, iki katına çıkartmak istiyorsanız sıcaklığını dört katına çıkartmanız lazım. Burada kök içindeki ifade dikkat etmeniz gereken ifadelerden biri arkadaşlar. Ve özet olarak ne alıyoruz biz Graham difüzyon yasasından? Gazların yayılma hızı yani difüzyon hızı iki şeye bağlı. Bir sıcaklık bir de mol kütlesi. Başka hiçbir şeye bağlı değil arkadaşlar. Şunu da söyleyebiliriz. Mol kütlesi aynı olan iki gazın aynı sıcaklıkta o zaman hızları da eşit olacak. Ağır olan gaz daha yavaş. Şimdi buradan gerekli orantılarımı yapınca alacağınız şeye geleyim ben. Sadede geleyim arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağız. Elimde benim X gazı Y gazı olsun. Şimdi X gazının hızının Y gazının hızına oranını nasıl hesaplayacağım? Biz oran hesaplayacağız. Ondan yararlanarak yorum yapacağız arkadaşlar. Yani şu gazın hızı iki metre bölü saniye falan yapmayacağız bu konuda. X gazının hızının Y gazının hızına oranı dedik. Kökü açıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Kök içindeydi ya hani bizim hız oranımız. Kütleleriyle ters orantılı demiştik değil mi? Ağır olan daha yavaştı. O yüzden kütlelerini ters yazacağım bakın şimdi. Y'nin kütlesini yukarıya, X'in kütlesini aşağıya yazıyorum. Mol kütlesi bu. Hani parantezde bize veriliyor ya soruda altlarda. İşte o. Sıcaklıklarıyla doğru orantılı olduğu için sıcaklıkların karşılarına direkt yazacağım arkadaşlar. T X bölü T Y yazacağım Kelvin olarak. Bakın mol kütleleriyle ters yazdık. Sıcaklıklarıyla doğru yazdık. Bu kökün içinden çıkan sonuç bana hız hakkında bilgi verir. Örneğin arkadaşlar bu sonuç iki çıktı kökün dışına. O zaman X gazının hızı Y gazından iki kat fazla. Buradan bu yorumu çıkartacağım. Sonra mesela tüplerden gazları yollayacağız. Nerede karşılaşırlar diye soracağız. X iki kat hızlıydı ya. X iki giderken Y bir gidecek. Bu şekilde karşılaştırma noktalarına falan bakacağız. Temel mantık budur sevgili arkadaşlar. Kütlelerini ters yazıyoruz. Mol kütlelerini, sıcaklıklarını doğru yazıyoruz ama kök içinde yazıyoruz. Burada dikkat edelim. Bir süre sonra zaten hesap yapmadan kafadan bunu çözeceksiniz. Arkadaşlar mol kütlesiyle öz kütle doğru orantılıdır. Hatırlayın P M A eşittir D R T. O yüzden bu hız formülüne kök içinde öz kütle de ekleyebilirim. Yani X'in hızının Y'nin hızına oranı yerine şöyle yapabilirim arkadaşlar. Öz kütleleri ters yazarım. Sıcaklıkları tabii doğru yazarım. Tabii aynı şartlardaysa sıcaklığı da yazmam. Hani biliyorsunuz sıcaklıkları aynıysa bunu da yazmazsınız. Süreyi yazarken de arkadaşlar süreyi ters yazıyoruz.
Mantıken hızlı olan daha kısa sürede yol alacak ya. O yüzden süreleri, bakın bu hız, bu süre, süreleri ters yazıyoruz. Öz kütleleri mol kütlesi gibi yazıyoruz arkadaşlar. Yani yine ters yazıyoruz. Bu şekilde formüle bunları da katabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ama biz daha çok ilk konuştuğumuzu yapacağız. Bununla ilgili pek fazla soruyla karşılaşmayacağız. Şimdi bir soruda bunu uygulayalım. Bakalım nasıl yapılıyor. Şimdi önce size kafadan yapmayı göstereyim. Çok basittir. Kökü yazmaya hiç gerek bile yok. Aynı koşullarda bunlar. Yani aynı sıcaklığa sahip iki tane gaz. Helyum ve C H dört yolluyorum. Nerede karşılaşır? Arkadaşlar helyumun kütlesi dört, C H dördün kütlesi on altı. Yani helyum dört kat hafif. Kök içinde yapıyorduk. O zaman helyum iki kat hızlı. Helyumu iki götürürken C H dördü bir götüreceğim. Peki bunun formülle yapılışı nasıl? Şöyle bakın. Helyumun hızının C H dördün hızına oranı diyorum. Genelde ben hızlı olanı yukarı yazıyorum. Tam sayıyla direkt işlem yapmak için. Onun bir önemi yok biliyorsunuz ki. Kökü hazırladım. Ters yazacağım kütlelerini. C H dördün kütlesini yukarıya yazacağım. on altı. Şu parantezdeki mol kütlesi. Helyum kütlesini aşağıya yazacağım. dört. Sıcaklıkları aynı zaten arkadaşlar. Yazmanıza gerek yok. Bu işlem dışarıya iki çıktı. Yani helyum iki kat hızlı. Şimdi işlemimize bakalım. Helyum iki gitti. C H dört bir gitti. Helyum iki gitti. C H dört bir gitti. Tam neye denk geldi arkadaşlar? Arası falan yok. Cevabımız D seçeneği oldu. Umarım anlaşılmıştır. Difüzyon hızını bu şekilde yorumluyoruz. Bundan sonra arkadaşlar temel mantığı anladıktan sonra e, bir sürü soru çeşidimiz var. Örneğin helyumla C H dördü bir kaba koyarım. Musluğu açarım bir süre. Kapta en çok kim kalır falan gibi. Hızlı olan kabı daha çok boşaltır biliyorsunuz. Bu tarz bir sürü sorular göreceksiniz. Şimdi başka bir soru yapalım sizle. iki mol C H dört, dört mol S O iki gazı var. Açtınız arkadaşlar balonu. S O iki gazı kaç saniyede boşaltır diyor. C H dört gazı balonu beş saniyede boşaltıyormuş. C H dört gazı balonu beş saniyede boşaltıyormuş. Hız sorusu olduğu belli. O zaman hemen arkadaşlar hız formülünü kullanacağım. C H dördün hızını S O ikinin hızına oranı diyeceğim. Kökümü açacağım. S O ikiyi yukarı yazıyordum ters altmış dört. C H dördü aşağı yazıyorum. Sıcaklıklara bakıyorum. Aynı koşullarda diyor. Sıcaklığı yazmanıza gerek kalmadı. iki çıktı. Ne demek iki? C H dört iki kat hızlı. Arkadaşlar iki mol C H dört gazı kaç saniyede balonu boşaltıyordu? beş saniyede. Şimdi C H dört iki kat hızlı ya. O zaman iki mol S O iki gazı olsa bu iki kat yavaş ya, daha uzun süre alacak. on saniyede balonu boşaltacak. Ama iki mol değil dört mol. E miktarla doğru orantılı arkadaşlar. iki mol gaz on saniyede balonu boşaltıyorsa dört mol gaz balonu yirmi saniyede boşaltacak. Tabi bunlar farazi şeyler. Hani sonuçta hocam aynı anda çıkamaz mı falan diyebilirsiniz. Sabit bir delik gibi düşünün. Eş zamanlı çıktığını düşünün. Basıncı ihmal edin vesaire arkadaşlar. Zaten genelde balon yapıyoruz ki iç basınç dış basınç eşit ya balonlarda. Basınç etkisi hızı karıştırmasın. Yoksa sevgili arkadaşlar basıncı arttırdığın zaman hız tabii ki de artar. Gaza bir itme kuvveti uygularsınız. O yüzden bu sorularda aynı basınçlı ortamlarda, pistonlu kaplarda vesaire deneylerden bahsediyoruz. Cevabımız yirmi saniye oldu. Miktarından dolayı da iki katına katladık çünkü. Buna da dikkat edelim. Miktar da önemli. C seçeneği demiş olduk.
Gelelim difüzyonla ilgili son sorumuza. Şekildeki sabit hacimli kapta bulunan ideal gazın mutlak sıcaklığını ilk katına çıkarttık. İşte o yorum soruları arkadaşlar. Formüllerini de vereyim size bir daha. üç R T bölü iki. Hız formülü ise V X diyelim arkadaşlar. Kök içinde üç R T bölü M A. Gazımızın mol kütlesi. Şimdi sıcaklığın ilk katına çıkartırsam sabit hacimli kap olduğu için P V N R T'den gösterelim arkadaşlar. Mol sayısı sabit. Sıcaklığı ilk katına çıkarttırdığım zaman hacim sabit ya, basınç ilk katına çıkar. bire aldım. Ortalama kinetik enerji. Kinetik enerji sıcaklıkla gördüğünüz gibi doğru orantılı. O yüzden direkt o da iki katına çıkacak. Ama difüzyon hızı kök içinde olduğu için arkadaşlar kök iki katına çıkacak. Üçüncü ifademiz yanlış oldu. Cevabımız C seçeneği diyoruz. Ve sıcaklığın Kelvin olduğunu unutmayın lütfen. Bu soruda mutlak sıcaklık dediği için zaten Kelvin'i kastediyor. Ama hep uyardığım gibi yüz dereceye iki yüz dereceye çıkarttırdığımız takdirde kinetik enerji artar ama iki katına çıkmaz. Bu ifadelere de dikkat edelim. Sevgili arkadaşlar, bu konu videomuzda bu şekilde sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Umarım kafanızda soru işareti kalmamıştır. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.